Mete!
Durmayacağım lan. Durmayacağım lan.
Mete dur!
Durmayacağım.
Mete kendine gel ne olur! Mete! Mete yalvarırım dur!
Durmayacağım lan. Durmayacağım. Yapma Mete.
Mete!
Kendine hakim ol Mete.
Mete kendine gel!
Sakin ol Mete. Dur Mete.
Dur artık Mete dur! Dur!
Durmayacağım işte. Durmayacağım. Mete durmayacak. Allah'ınızı istemem lan. Dönmem ben o eve.
Osman?
Ben de kaçtım o evden. Amcamla yengem annemi sevmiyorlar. Bizi de sevmiyorlar. Bizi istemiyorlar. Ben de kaçtım o evden. Daha da dönmem ben oraya. Ne yapacağız şimdi? Biz ne yapacağız şimdi Mete abi?
Hep sizin yüzünüzden.
Bağırma Mete abi lütfen.
Sana amcamlara gitmeyelim dedim. Beni dinlemedin, gideceğiz dedin. Al işte gördün mü?
Ne yapacaktık? Nerede kalacaktık?
Senin ne işin vardı kız dışarılarda? Ha? Neredeydin, ne yaptın?
Sana ne be? Senden izin mi alacağım?
Alacaksın lan. Alacaksın. Senin yediğin altları ben temizlemek zorunda kalıyorsam alacaksın, hesap vereceksin bana.
Yumruklarının yerine ara sıra beynini kullan.
Ulan ben şimdi senin...
Aylin anneme yardım etmeye çalışıyordu.
Anneme mi?
Evet.
Peki bana niye haber vermediniz?
Her şeyi bilmek zorunda değilsin de ondan.
Önemli olan işlerin yoluna girmesi. Şu sıralar ihtiyacımız olan tek şey bu. Babaannem değil mi o?
Babaanne.
Oh kuzum benim.
Biz sokakta kaldık babaanne.
Oh canım, kuzum benim. Hadi bakayım, gidiyoruz.
Nereye babaanne? Amcamın evine gelmeyiz biz.
Gelin dedim, düşün peşime, hadi. Hadi. Durmayın, gelin hadi.
Nereden geldin sen? Çarşıdan mı geldin?
Evet.
Kim ki bu gece vakti? Kim o?
Benim Hasibe. Aç kapıyı Süheyla.
Hayırdır Hasibe Hanım?
Çocuklar dara düştüler Süheyla. Gece sende kalıverseler diyorum. Ha, sevaptı.
Girin içeri.
Hoppa.
Abi vurma. Ayağının altını öpeyim abi.
Yaş tahtaya bastınız.
Söyle abi, yanlışımız neyse düzeltelim.
Cemile'den uzak duracaksınız. Kılına zarar gelirse sizden bilirim. Anladınız mı lan?
Anlamaz olur muyuz hiç?
Kadının alyansını almışsınız. Zorla.
Geri veririz.
O kadar mı?
Elini öper, özür dileriz.
Gardiyan! Görüş bitmiştir.
Hayırdır inşallah. Ne oldu böyle gece vakti?
Sorma Süheyla. Bunların babası olacak o Ali Deyyus'u. Cemile'nin yokluğunda gavur karısını eve getirdi.
Geçin içeri çocuklar. Bilmem mi yedi düvel duydu yediği haltı.
Ah, cihazlar da hoş geldin, safa getirdin demediler elbet o kefereye. O vakit çıngağa çıktı, kavga ettiler. Ali karıyı aldı eve. Bunları kapı dışarı etti.
Aa, vay utanmaz be.
Aldım bu cihazları, Kemal'in evine götürdüm. Ama orada da Kemal'le Neriman su koyuvermesinler mi? Çocuklara hotsot ettiler. Bunlar da cevap ver, veriverdiler işte. Al sana kavga kıyamet. Oradan da çıktılar bunlar. Kaldılar mı sokakta? Geldik senin kapına işte. Söyle.
Benim fakirhane bu işte. Etim budum belli. Ama başımın üstünde yeriniz var. Sizi sokakta koyacak değilim ya.
Sağ ol Süheyla teyze.
Aman kızım, sıkmayın canınızı. Hayat bu.
Allah senden razı olsun Süheyla. Allah senden razı olsun. Git hemen gayrı şimdi.
Babaanne, yarın görüş günü annem ziyarete gelecek misin?
Geleceğim ya. Yarın saat dokuzda bakkalın önünde oluverin. Oradan hep beraber gideriz. <laughs>
Ben de geleceğim mi Beyin abla?
Geleceksin bir tanem.
Yaşasın! Annem görmeye gideceğim, annem görmeye gideceğim, annem görmeye gideceğim.
İyi de amcamların evinden pijamalarla çıktık. Kıyafetlerimiz orada kaldı babaanne.
Aa, öyle ya.
Ben de seninle geleyim Hasife Hanım. Çocukların eşyalarını bana verirsiniz.
Ay yaşasın Süheyla. Hadi o vakit.
Annemi göreceğim, annemi göreceğim. Yatacağız, kalkacağız, annemi göreceğim.
Az sakin ol Kemal. Bak yüreğine inecek.
Nasıl sakin olayım be? Şıllığın yaptığına bak sen. Git gece vakti sen el alemin adamıyla buluş. Saygısız, terbiyesiz. Benim kızım olacaktı ki. Bacaklarını kırarım senin.
Aa baba ben ne yaptım ki?
Aa Kemal, kızı rahat bırak. Sinirini Mesude'den mi çıkaracaksın?
Annem de gitti arkalarından. Ya ben anlamıyorum ki bu kadını. Ya sana ne ya? Aa, geldi galiba.
Açık kalsın kapı.
Süheyla'nın ne işi var gece vakti burada?
Sana ne?
Çocuklar nerede?
Elinin köründeler.
Bana ne kızıyorsun be? Bu çocuklar çığırından çıkmış. Zıvanadan çıkmış bunlar. Amcasına bile yumruk attı hergele. Evlerinden kaçıyorlar, buraya geliyorlar, buradan kaçıyorlar. Gece yarıları abuk subuk işler. Sen de bana kızıyorsun. Hem sana ne oluyor ya?
Ne mi oluyor? Üzüntü oluyor, anladın mı? İçim parçalanıyor. Yüreğim yanıyor.
Bir dur bakayım sen. Nereye gittiler şimdi?
Süheyla'nın evindeler. Süheyla insaniyetlik gösterdi de evine aldı onları. Orada kalıverdiler. Çekilsene ayak altından. Süheyla, alıver şunu. Sağ olasın. Yarın görüşürüz gari.
Tamam, görüşürüz.
Getirdim eşyalarınızı.
Sağ olasın. Bir şey oldu mu?
Yo, hiçbir şey olmadı. Aldım geldim işte.
Sağ ol.
Hadi Allah rahatlık versin. İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.